Il est entré dans mon cœur une part de bonheur.
Güneş yine doğacak, çiçek yine açacak.
Aşk şarabı içerim.
Bu organizasyonu düzenleyen Beylikdüzü Belediyesi'ne, Sayın Başkan'a çok çok teşekkür ederiz. Böyle bir kalabalık bize olan ilgi dışında aslında yaşayan insanlarla yerel yönetimin yakınlaştığını, birbirlerini desteklediğini gösteriyor, anlatıyor bize.
Klasik müzik temalı etkinliklerin belediye etkinliklerinde çok fazla olmadığını üzülerek görüyorum. Klasik müziğin gelişmesi için Beylikdüzü'nde çocuklarımızın bu müzik türüyle buluşmaları için var gücümüzle çalışıyoruz ve bu işe çok önem veriyoruz.